Yani insan kendi hatasını görmez derler. Gerçekten de öyledir yani. Bazen böyle anlaşmazlıklar oluyor. Geliyor adam bir şikayetleniyor falan. İşte eşinden şikayetleniyor. Bir saymaya başlıyor adam. Liste oluşturulmuş kafasında. Birden ona kadar yirmiye kadar maddeler var. Hocam şöyle yapıyor, böyle yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Peki ey kardeşim, hiç kendine sorup da dönüp de sordun mu? Acaba ben nasılayım? Ben ne yapıyorum? Benim ne gibi kusurlarım, eksiklerim var? Bunu soruyor muyuz? Yok. Bir de eşler arasında genel olarak bir kusursuzluk anlayışı var. Yani benim eşim kusursuz oluyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben kusursuz muyum? Sen kusursuz musun? Her insanın hataları var. İnsan, insan ya. El insan murakkabun minel hatayı ve nisyan. İnsan hatadan ve unutmaktan bir araya gelmiştir. E, hata demek insan demek, unutmak demek. Evet. Onun için kıymetli Müslümanlar, Rabbimiz bize buyurur ki nasihat olarak ve aşiruhunne bil ma'ruf. Hanımlarla böyle güzel geçin, iyilikle geçin. Peki nasıl geçineceğiz? Kusurlarıyla geçineceksin tabii. Yoksa kusur olmasa geçim, geçimsizlikte diye bir şey olmaz ki. Geçinmenin bir manası kalmaz. O kusurlara rağmen, o hatalara rağmen, bazı şeyleri görmezden gelerek, bir takım şeyleri duymazdan gelerek geçinebiliyor muyuz? İşte makbul olan bu. Fakat bu ayetin ilerisinde öyle güzel bir ifade var ki, Rabbimiz buyurur ki Tebareke ve Teala ve asa en tekrahu şey'en. Siz bir şeyi kerih görürsünüz, çirkin görürsünüz. Genelde oluyor mesela. Adam hanımı için, hanım kocası için diyor ki ya her şey güzel, şu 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 maddeler güzel ama şu iki şeyi var ya beni zorluyor hocam. Şu iki şeyi de olmasa veya şu şeyi de olmasa bir şey sayıyor mesela. E o da olmasa ya, o da senin imtihanın kardeşim. İnsan insanla geçiminde elbette imtihan olacak. وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ fitne. Bazınızı bazınız için imtihan yaptım buyuruyor Rabbimiz. Etasbirun. Bakalım sabredecek misiniz? E bizim imtihanımız. E o hasleti olmasa, hoşlanmadığımız o huyu olmasa imtihan da olmaz. Öyleyse o zaman ayeti kerimede ve asa en tekrahu şey'en, belki siz bir şeyi böyle kerih görürsünüz, pek hoş karşılamazsınız ama Rabbimiz buyuruyor ki Ve yec'alallahu fihi hayran kesira. Allah o çirkin gördüğünüz şeyde belki de muhakkak çokça hayırlar yaratmıştır. Hani diyorsun ya, hanımımda keşke şu haslet, şu huy olmasaydı. Bu huyundan biraz şikayetçiyim. Rabbimiz buyuruyor ki belki de o huy olmasaydı başına ne musibetler gelecekti. Belki de o huy sebebiyle, beğenmediğin, hoşlanmadığın huy sebebiyle ne belalar defoluyor. Hikmet-i ilahiye çerçevesinde olaya bakalım. Öyleyse kıymetli Müslümanlar, İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu Hazretlerinin buyurduğu gibi, umurin hakka terk et, sadri bahret. İşlerini hakka bırak, Rabbimize bırak, Allah'a bırak, göğsünü böyle deniz gibi genişlet. Rabbim böyle olmayı nasip eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.